Şimdi dostlar gelelim gümüşe. Şimdi ilk önce arkadaşlar aldığınız şey dolar karşılığıdır. Emtia alıyorsanız altın, gümüş, bakırı, paladyumu geçiyorum. Dolar karşılığıdır. Görsel anlatıyorum. Yazıyorum anlamıyor bazı arkadaşlar ya da okumak konsantre olamıyor. Dolar alıyorsanız, altın alıyorsanız, gümüş alıyorsanız dolar alıyorsunuz arkadaşlar. İlk önce onu unutmayın. Sağ ol. Şimdi ikincisi arkadaşlar. Açayım şöyle bir saniye. Fiziki. Bakın. Paketini açıyorum. Paket açılışı yapıyorum sizin sayenizde bakın. Fiziki gümüş. Benim her zaman tercihim fiziki gümüş olacak. Seri numarası vardır. Firmanın ismi vardır. 1000 gram 999.9'dur dostlar. 999.9. Kararır filan diyen arkadaşlar var burada. Bu arkadaşlar takıda kullanılan yani 925 olan ayarı. İçinde nikel olan gümüşle karıştırmayın bunu dostlar. Ezbere yorum yapmayın. Gümüş bu şekilde saf olan gümüş kararmaz. Ne olur? Hakikaten bir parfümdür ya da üzerinde bir kimyasal bir şey değiyordur. Matlaşır en fazla. Ama değerinden bir şey kaybetmez. Tamam mı? Bunu bir kere unutmayın. Aldığınız gümüş muhakkak ve muhakkak seri numarası olsun. Tamam mı hocam? Bak şöyle bir seri numarası olsun. Belli başlı firmalar var. Katiyen ve katiyen reklam değildir. Nadir, İstanbul Altın Rafinesi, Has Gümüş, Alex diye firma var. Aga Külçe var. Bu şirketlere gidip fizik olarak teslimat yapabilirsiniz. İnternetten alabilirsiniz. İnternetten aldıklarınız, internetten alacağınız fizikilerde sertifikası, işte sigortalı kargosu, ıvırı zıvırı 1000 lira, 1200 lira falan böyle bir inceden incitme var. Yapacak bir şey yok. Ama çarşıya gittiğiniz zaman İzmir'de Murat Döviz var. İşte Kapalı Çarşı'da Has Gümüş var. Birçok esnaf var. İyi esnaflar var, iyi insanlar var. Onlarla çalışabilirsiniz dostlar. Çok soruyorsunuz fiziki mi? Benim her zaman fiziki abi. Ben alacağım abi bunu. Ben göreceğim yani fiziki. Çaldırmadığım müddetçe sorun yok. Yani anlatabildim mi? 200 kilo, 500 kilo almayacaksan fiziki abi yani böyle biriktir. Komik para. TL bazında baktığın zaman komik para kardeşim. Kaç para şu anda? 36 lira mı? 36 lira. Gramı 36 lira. Yani komik bir para. Bence bir emtiada olmaması gereken para. Ama ve lakin her zaman ben tweetlerde attığım gibi bir yatırım gibi kafasıyla yanaşmayın. Buraya gidip varlığınızın %50'sini falan koymayın. Çünkü gümüş biraz daha tekel bir emtiadır. Biraz daha kolay yönlendirilebilen bir emtiadır. Biz birikim bazlı bakmamız gerekiyor bu Emtiaya arkadaşlar. Birikim bazlı bakacaksınız. Yatırım, hep altını çizdim burada. Birikim. Ya düşsün abi, beni burada enterese eden şey bakın. Hisse senedinde onda bunda en sevmediğim iştir. Düşsün alırım. Dünyanın en saçma işi. Ama burada öyle bir şey yok. Çünkü zaten 36 lira gramı. O yüzden birikim yapacaksanız dolar almış olacağınız için biriktirin biriktirebildiğiniz kadar arkadaşlar. Ama gömülmeyin. Yani yatırım kafasına geçmeyin. Burada hemfikiriz umarım. Fiziki birinci tercihimiz sertifikalı. Böyle bakın. Şöyle sertifikası da ayrıyetten vardır. Tamam mı? Yazar. Paketin arkasında da yazar. Üstünde de tekrar göstereyim. Bakın. Bu da kayıtlara geçsin şöyle. En azından soranlar oluyor. Nedir? Nasıl bir şeye benziyor? Tamam mı dostlar? Bu bir. Tamam mı? Nereden alınır? Fiziki olarak kuyumcularına. Konya'yı bilemiyorum hocam. Yani Konya'yı her yeri bilemem. 81 ilde öyle bir şeyim yok. O yüzden alacak bir yer yoksa en güvenli yer 3-5 tane internet sitesi var. Reklam değildir ibaresini tekrardan söyleyeyim. Nadir. Nadir Gold uygulaması da var. Çok güzel. Vakumlu poşetiyle falan böyle yolluyorlar hocam. Tamam mı? Ama ben bu tarifelerin biraz daha iyi anlaşıldığı zaman bu satışın kalkacağını düşünüyorum. Yani bu zararların bir nebze geri alacağını düşünüyorum. Yani maksimum 1 kilo. Bunun 5 kiloları 10 kiloları da var. Büyük. Ben onları tavsiye etmem. Alacağınız gramlar 100, 250, 500 gram ve 1 kilo civarında olmalı. 1 kilo üstü çok mantıklı olmaz. Onu size uyandırayım. Fiziki gümüş makası ortalama normal piyasa şartlarında 800 ile 1400 lira arasında seyrediyor alış satış arasında. Bunu da söylemiş olayım.